Herkese selamlar. Bu videoda sizlere hangi şeyi seçelim? Şimdi Ahri'yi seçebiliriz. Olaf. Hadi Olaf seçelim. Olaf ultili eee, şey oynuyoruz.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Eee, Garen. Şimdi buna hangi temi alacağız? Şimdi genelde hız keseni hep tercih ediyordum. Bir önceki videolarımı vesaire de zaten izlediyseniz hep hız kesen tercih ediyordum ama hız kesen biliyorsunuz artık ileri doğru atılmıyor.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Sadece bulunduğu yerde yavaşlatıyor. Bu yüzden şöyle üçlü kuvveti düşünebilirim. Yok ya, hız kesenden devam edelim. Bir full A D Garen oynayalım. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Minyonlar harekete geçti.
Karşımızda da Allah'ın belası bir Tahm Kench olacakmış. Hiç sevmiyorum. Yani zorlayacak bizi. Neyse, oynamaya çalışacağız bakalım. Umarım eğlenceli, güzel, e, izlemesi keyifli bir video olur hepiniz için. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak, e, videoyu beğenerek bana destek, kanala destek vermiş olursunuz. Şöyle olabildiğince yardım edelim. Benim zaten kalkanım falan da var. Tamam, o ona yeter. Şimdi ben hemen gideceğim, mahvolmuş kralın, kralın kılıcı kasacağım. Hız kesenden sonra direkt. Çünkü bu adamın canına oranlı vurmamız lazım. Biz de öyle yapacağız. Şöyle biraz minyonları indirelim. Daha sonrasında şöyle girişebiliriz. Güzel. Yanlış yere çıktı. W yanlış yere attığı için gayet iyi oldu benim için. Şimdi böyle bir şey yapabilirim. Az biraz buraya gelsin. Direkt bastım, dalıyorum adama.
İlk kan döküldü.
Üstüme atlayabilir. Sanırım öldük.
Son nefesini verdin.
<laughs> Evet, maalesef yapacak hiçbir şeyimiz yok. Onun da Vex ultisi var. Bunu da hesaba katmak lazım. Direkt, direkt mahvolmuş kasacağım ya. Hiç hız kesen falan şu anlık uğraşmayacağım. Önce bir mahvolmuş kasalım.
Takımından biri katledildi.
Tahm Kench Garen'in karşısında aşırı güçlü. Önce bunu kasacağız. Sonra Karabalta. Ee, bunu kasarız. Hız kesen kasarız. Sonra Karabalta falan çıkabiliriz. Tamamen A D'ye oynayacağım bu arada. Tamamen dimdirekt böyle A D. Bir tane bile zırh eşyası kasmayacağım. Hatta gideceğim burada savaşçı çizmeleri falan alacağım yani.
Şöyle bir şey yapsak. Tamam, canımız azalacak ama bu bizim için çok problem değil. Şöyle lane'i hemen hızlıca ittirmek istiyorum.
Rakip seriye bağladı.
Güzel. Warwick'te üç sıfır oldu. Bizim için zorlu bir maç. Herkes için zorlu bir maç. Geçecek. Tamam. Şimdi tekrar base'e gidiyorum. Çok free bir base. Hemen şu yampiri asayı alacağım. Hatta çizmeyi de alabilirim. Neyse önce bir şunu alalım.
Bir rakip katledildi.
Bir de gidelim şunu çekelim. Şöyle tekrar lane'e basalım. Çünkü bu adam bizim canımızı sıkacak belli bir noktaya kadar. Hemen lane'e gidelim. Şimdi bu adam beş level oldu. Ben dört level kaldım. Burada beş olacağım büyük ihtimalle. A P mi kasıyor? Yok, full tank kasıyor aslında. Şöyle biraz hasar vermeyi deneyebiliriz. Çok da hasar veremiyoruz açıkçası. Çünkü geri can topluyor bu adam sonuçta. Neyse o adam gider. Ben burada hemen bir beş olayım. Bard tekrar gelir mi? Bard tekrar gelmiyor. Geliyor mu? Geliyor. Gelmiyor. Ya üzerimde şu an hasar veren bir eşya olmadığı için bu adama karşı bir şeyler yapmam çok zor.
Rakip aman vermiyor. Rakip durdurulamıyor. Rakip ikiledi.
Tamam, çok güzel.
Buraya kadar.
Onu kestim de bunu kesebilir miyim? Bu biraz sıkıntı. altı da oldu. Gerçi altı olması çok bir işe yaramayacak ama
Bir rakibi katlettin.
çok güzel. Çok güzel. E basmasına izin vermeden W'm geldiği gibi zaten <laughs> büyük ihtimalle duymuşsunuzdur sesini. W'ya bandım. Tamam, bundan sonra toplarız gibime geliyor. Mahvolmuş ne kadar erken biterse o kadar güçlü hale geleceğiz. Bitti mi mahvolmuşum? Çok güzel bitmiş.
Tamam, altı da olduk. Bu adamı keseriz artık diye düşünüyorum. Şimdi neden gittim direkt mahvolmuş kastım? Çünkü mahvolmuş hedefin üçüncü saldırılarda ona bir miktar hareket hızı çalıyorum. Büyü hasarı veriyorum ve normal saldırılarım ekstra canlı oranlı fazladan hasar veriyor. E bu adam zaten can ve tank kasacağı için bu yaptığımız, aldığımız en mantıklı item bu.
Takımından biri katledildi.
Kaniçen çıkabilirim, hız kesen çıkabilirim.
Bir rakip katledildi.
Duruma göre tamamen değişir bunlar.
Takımından biri katledildi.
Tamam, bu adamla şu an fightlarım yani benlik bir sıkıntı yok. Q'yu attıktan sonra E ile birlikte kesebiliriz. Hatta öyle bir şey yapacağım şu an. Yemedi. Adam E'sini basabildi. Şimdi benim W'm olduğu için hmm, yemlemiş bizi.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdin.
Bizi çok fena yemlemiş.
Takımından biri katledildi.
Ultiyi bir tık daha düzgün atsam aslında keserdik adamı ama biraz sıkıntı oldu. Bu arada Warwick sekiz bir ama en azından full A D kasıyor.
Rakip seriye bağladı.
Peki. Burada Q fullleyip aslında E'yi hiç dönmeden düz vuruşlarımla kesmeye çalışsam o da olabilir.
Kule barikatları düşmek üzere.
Çünkü sonuçta gittik mahvolmuş kıran kılıcı aldık.
Takımından biri katledildi.
Düz vuruş atmamız lazım yani bol bol.
Bir rakip katledildi.
Ben şimdi burada hemen lane'i iteceğim. Sonra bir tane kule çıkartmaya çalışalım.
Buraya kadar.
Bir barikat daha çıkarırsam güzel olur aslında diyecektim ki. Barikatlar gitti. Bu adam da tekrar yerine geldi.
Buraya kadar.
Şey almış. Gün ateşi almış. Bu adamla sanırım düz vuruş fightlayacağız ya. Çok sorun değil bizim için.
Son nefesini verdin.
Sorunmuş. Bu adamı ben niye kesemiyorum? Yani bu adamı normalde kesmemiz lazım. Neyse. Buradan benim bir tık daha belki cana ihtiyacım olabilir. Ya da Sterak da kasabiliriz. Bu adamın şeyini azaltmak için şunu da alabilirim. Bu can çekmesini, işte üzerindeki can yenilemesini vesaire azaltmak için bunu da tercih edebilirim.
Takımından biri katledildi.
Tekrar lane'e koşuyorum. Bu adamla kendi kulemiz altında fightlayacağız. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Az önce kuleden hit falan atarak bir de büyü direnci, büyü hasarı vuruyor. Sanırım yakaladık ya bu adamı.
Bir rakip katledildi.
Tamam, burayı ittireceğim yine sonuna kadar. W'sunu yemediğimiz sürece çok da sorun yok. Şimdi tekrar dalacağım.
Bir rakip katledildi.
Tamam. E basmasını Q ile birlikte önledim. Sonrasında kesebildik. Yalnız iğrenç yani. Oynaması gerçekten iğrenç.
Buraya kadar.
Adamın yaptığı hiçbir şey yok. Sadece düz vuruş basıyor. Canı azalınca E atıyor vesaire.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel, ilk kuleyi aldık. Buradan ittirmeye de şöyle devam.
Rakip ikiledi.
Tamam, bir de Gromp'una bakacağım hemen.
Seriye bağladı.
Güzel, Gromp da burada. Şuraya bir tane totem atalım. Şimdi bu çocuğu keser miyiz? Keseriz. Olaf ultim de var. Biraz buraya gelmesini bekleyeceğim.
İki, üç, dört.
Ama bunu bir çökelim hemen bu çocuğa.
Bir rakibi katlettin.
Buradan da çıkarız. Güzel, her şeyini attı. Soraka ultisi, sıçrası, W'su falan filan her şeyi attı. Bize de çok koymadı. Şöyle bir de Bard'a yardım edelim.
Burada çok büyük fight var ama zor şu an. Buradan topuklamak lazım. Peki, yapacak bir şey yok.
Takımından biri katledildi.
Hmm. Şimdi ultim var. Ultim varken bu adamı keseriz. Peki. Yani böyle hız kazandıracak, o hız kesen olsa mesela, hız kesenin pasifi olsa çok rahat güzel işler yapacağız ama zor. Öldü o çocuk. Çok güzel.
Buraya kadar.
Şimdi Bard varken buraya gireriz.
Seriye
Onu da biz alalım. O bizim çünkü ezeli rakibimiz artık. Güzel. Şu an durumumuz gayet iyi bu arada. Bu kuleyi de çökersek kuleyi çökemeyeceğiz sanırım. Şimdi benim dört K param var. Ben önce bir base'e gitmek istiyorum. Şu parayı bir harcayalım. Hız keseni hemen bitirelim. Ya da
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
üçlü kuvvet alalım. Denemiş oluruz. Hız kesenin zaten çok iyi gittiğini biliyoruz. Bir de üçlü kuvvet de deneyelim. Çünkü bu bize çok iyi. Yanımızdan geçti. Bu bize ekstra birçok şey sağlayacak. Tamam, önce şunu keselim. Buradan devam edeceğim daha.
Aman vermiyor.
Tamam. Gayet güzel. Ben şuradan bir topuk atayım. Öleceğim yoksa üzerimde şu an sekiz yüz gold var. Şöyle can çalacak bir şeyleri bulsam aslında güzel olur ama şu minyonlardan çekerim bayağı.
Güzel. <laughs> Adamı dondurup kestiler.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Az kalsın ölüyordum bu arada. Tamam, burada bir base atalım. Zaun kılıcı bitmiş.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kaçabilirdim aslında. Neyse. Zaun kılıcı bitmiş. Bunu bitirsem mi direkt? Yani çok emin olmamakla birlikte alalım. Çok fazla önemli değil zaten sonuçta. Dereceli maç değil.
Seriye bağladı.
Önemli olan keyif almak. Sanırım sekiz yüz elli gold falan verdik az önce şeye, Warwick'e.
Kulen yerle bir. İkide iki.
Neyse, bizim bu maç S artı almamız lazım. Ya da en, en kötü S eksi almamız lazım. Kutu almak için. Olaf ultisini çok aşırı iyi kullanabildiğimi düşünmüyorum bu arada. Basıp giriyoruz ama ulti çok sınırlı kalıyor.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Mid'e gidelim. Ejder alalım. Ejder var. Bizdeki herkes de aşağı yukarı kasmış. Bu arada bayağı hızlıyım ben ya. Bayağı hızlıyım şu an. Şimdi ne kadar saldırı hızı kasarsak E de o kadar çok vurduğu için E attığım zaman da bayağı hasar veriyorum. Ben şuradan Jhin'i keser miyim? Aa, Jhin'i kestik.
Bir rakibi katlettin.
Şöyle şunu keselim. Güzel, onu da kestik. Olaf ultisini bastım ki e, E'siyle beni korkutmasın.
İkide iki.
Şuradan şöyle geriden tanklıyorum.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel.
Seriye bağladı.
Gayet güzel. Kuleyi de bayağı tankladım bu arada. Umarım Q vermezler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu kuleyi de hemen çökelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şimdi ultime on saniye var. Bu biraz sıkıntı. Güzel.
Durdurulamıyor.
Bizimki tek atıyor.
Bu adamların kırmızısı falan olsa aslında çok çok iyi giderdi.
Buraya
Hadi şöyle bir girelim. Can çekeceğim zaten. Tamam. Gayet güzel.
aman verme. Seriye bağladı.
Kırmızıya ihtiyacımız kalmadı sanırım. Buradan oyun bitecek büyük ihtimalle. Şuna hemen çökebilirsek. Tamam, ben buradan topuklayacağım. Ölmek istemiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gidelim şunların kurtlarını alalım. Tamam, şuradan da şu kuleye çökersek bu da güzel olur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu arada E'nin verdiği hasarı görüyor musunuz bilmiyorum. Acayip fazla vuruyor. Bakın. bin altı yüze kadar vurdu ve daha dönmeye devam ediyorum. Saldırı hızı kastıkça bu daha da devam edecek. Şimdi şöyle nişancıya bakalım. Alacağımız ne olabilir? Bunu alabilirim.
Durdurulamıyor.
Ya da kana susamış da alabiliriz. Kana susamış alalım. Düz vuruşlarımızla birlikte mahvolmuşla falan bayağı fazla can çalmış oluruz. Hem de full A D bir tık da kritik veriyor zaten.
Bir rakip katledildi.
Bir sonraki itemde ebedi çekebiliriz bu arada. Bizim takım zaten yok ediyor şu an.
Geçiyor.
Tamam, burada şey var. Bir gidelim şuna bir hasar testi yapalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi girelim girelim. Kule altı girelim buna. Hadi.
Kendini aştı.
Tamam. Ulti attırmadı bile bana.
Buraya kadar.
Buradan devam. Şimdi Zed buradaydı. Zed topuklamış. Zed'e kule altı girelim bu arada.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Tamam. Hiç ulti bile atmama gerek kalmadı şu an. Bu çocuğa da kule altı girelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya bu çocuğu da keselim bence şu an.
Buraya.
Kesemedim. Yemedi. O kadar da yemedi. Ultimi falan kullansam yine kesemezdim büyük ihtimalle. O son vuruşu elinden çıkartırdı. Şimdi bir de bunu çıkalım.
Bir rakip katledildi.
Tabii oyun bitmezse.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Oyun her an bitebilir. Oyun sanırım burada bitiyor arkadaşlar.
Bizimkiler biraz oynuyorlar ama minyonlar bitirecek gibi duruyor.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Peki. Evet arkadaşlar, oyun burada bitiyor. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.
Bir sihirdarın bağlantısı
Ee, video hoşunuza gittiyse, videoyu beğendiyseniz kanala destek olmak için abone olup e, videoya like atıp yorum bırakıp isterseniz videoyu paylaşabilirsiniz.
Bir sihirdarın bağlantısı.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.